Sakin ol, Yiğit gönderdi bizi.
Yalancı! Gidin buradan! Gidin! Pis! Yalancı, tanımıyorum ben sizi. Neriman!
Ne oluyor ayol?
Ya Neriman abla gel Allah'ını seversen gel, kontrolden çıktı burası ya.
Torunumu çalacaklar.
Yani sakin ol, çocuğa bakma. Geldim bir Yiğit'i yolladı bize diyorum.
Pis! Git vallahi öldürürüm hepinizi.
Ay sen kimsin ayol?
Yalancı!
Anası nerede bunun? Kübra! Kübra!
Kübra! Ah Kübra intihar etti.
Ne? Ay, ay öldü mü yoksa?
Ah bilmiyorum, çok kan var.
Zeliha abla bak ben geliyorum Neriman.
Biz gelmiyoruz.
Tamam benim bak Neriman dünür geldi tamam. Sakin Zeliha Hanım ha? Sakin tamam. Ha? Tamam. Tamam tamam sakin. Sakin Zeliha abla tamam benim. Yok bir şey. Tamam geçti. Ha, geçti tamam. Tamam.
Çok kan var.
Tamam tamam. Geçti. Ver Elif'i ver. Hadi bebeği ver. Hadi.
Çok kan var.
Lan sen niye geldin? Ben sana evde bekle demedim mi?
Ay bu böyle nasıl olmuş Zeliha abla ya?
Bileklerini kesmiş.
Zeliha teyze. Al bir su iç. Hadi siz çıkın. Ben hallederim burayı.
Hadi Zeliha abla biz çıkalım gel. Hadi gel.
Alo, kimsiniz?
Gül ben, Yiğit'in arkadaşıyım. Emir sen misin?
Evet benim.
Beni Yiğit yolladı. Bebeğe bakıyorum, hiç merak etme. Herkes burada. Selim var, bir komşunuz var. Evi merak etme.
Tamam.
Kübra nasıl?
Ameliyat alacaklar, bilmiyorum. Doktor bey, neler olacak bundan sonra biraz anlatır mısınız?
Şu anda ameliyathaneye hazırlıyoruz. Birazdan ameliyat alacağız. Zamanla yarışıyoruz. Bu tip vakalarda hızlı müdahale yapılırsa el fonksiyonları zarara uğramadan iyileşme gerçekleşir. Merak etmeyin.
Otur Zeliha abla, otur. Ne yaparız? Allah'ım o kıza bir şey olursa ben el kadar bebekle ne yaparım?
Kübra'yı ameliyat edeceklermiş. Emir aradı.
Ha, bak Zeliha abla gördün mü? Demek ki Emir vaktinde yetiştirmiş Kübra'yı. Gelirler yakında, iyileşir gelir. Merak etme sen.
Ah Allah Allah.
Vallahi bilmiyorum ki Zeliha abla. Herhalde senin Yiğit'in yeni hanım arkadaşı.
Aa, tövbe tövbe. Senin sarı kıza ne oldu?
Bu da sarı. Bunu alırsın artık.
Çocuk da mı bundan?
Yok yok merak etme. Bebek Kübra'dan, öbür sarıdan.
Elleri dert görmesin. Delikanlı karıymış. Ama keşke alıverseymiş şu çıkasıca canını da sana da bana da bu utancı yaşatmasaymış. Bana bak, şimdi kıvırmadan anlat. Yiğit beni aradı. Oğlun yaralı, hastaneye götürüyorlar dedi. Kızı kaldırdığın dağ evinin adresini bu çocuk nasıl öğrendi çok merak ediyorum.
He baba. Bunu ben de çok merak ediyorum. Söyle lan itin soyu. Yiğit o adresi nereden öğrendi?
Ben nereden bilirim Yılmaz Bey?
Sen nereden mi bilin? Lan oğlum, senden başka bilen mi vardı?
Evet, tamam. Bu mevzuyu çiftliğe gidince uzun uzun konuşacağız. Sen oğlanın hastane çıkış işlemlerini hallet. Siz de bu ikisini alıp çiftliğe getirin.
Söyle. Söyle içinde kalmasın. Söyle. Hepsi senin yüzünden oldu de.
Sen bana bugün bir kelime bile etme, tamam mı? Çünkü bu sefer seni gerçekten öldürebilirim.
Korkuyorum.
Ölecek diye korkuyorum.
O ölmeyecek. Kızın uyandırdı beni. Kızın. Annesini bulmam için onun hürmetine yaşayacak. Biz dua edelim de tekrardan elini kullanabilsin. Zaten ayağı da sakat.
Yeter ki kurtulsun. Onun hem elini hem ayağını tedavi edecek dünyanın en iyi doktorunu getiririm.
Öyle mi? Peki kalbini nasıl tedavi ettireceksin? Onun için ne yapacaksın Yiğit? Biz Kübra nasıl hayata tutunur ona bakacağız bundan sonra. Ayrıca kurtulsa bile tekrardan denemeyecek mi sanıyorsun? Kız hasta. Onu sen hasta ettin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.